Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarını ve soru çözümlerini yapıyorum sevgili arkadaşım. Şu an kitabımızda 303 ve 304. sayfalardayız. Türevin bu artanlık, azalanlık, ekstremum noktaları ile ilgili bir kazanım testimiz var. Bu kazanım testinin çözümlerini yapacağız. Birinci sorudan itibaren başlıyorum şimdi. Şimdi arkadaşım fx eşittir x kare artı 4x artı 1 şeklinde bir fonksiyon verilmiş bize. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı. Artan olduğu en geniş aralığı soruyor. Artanlık ya da azalanlık sorduğu zaman ne yapıyordum arkadaşım? Türevini alıyordum. Fonksiyonun türevini alıyoruz. X karenin türevi 2x'tir. Daha sonra artı 4x'in türevi 4. Türevini aldıktan sonra fonksiyonu 0'a eşitliyoruz. Şimdi 2x artı 4 eşittir 0. 2x eşittir eksi 4. X buradan eksi 2 geldi. O zaman eksi 2 noktasına göre bir tane tablo yapıyoruz şöyle. Türevin gidip işaretine bakıyorum. Bu önündeki işaret artı olduğu için artı ile başlıyorum. Burası eksi oldu. Ne istiyordu benden? Pozitif olduğu. Bak bu türevin tablosu. Artan olduğu yerler türevin pozitif olduğu yerlerdir. O zaman türevin pozitif olduğu yerlere bakacağım. Burada da diyeceğim ki işte nereden başlıyor? 2'den eksi 2'den başlıyor. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Bir de artanlıkta azalanlıkta buraları, o noktaları dahil alıyoruz sevgili arkadaşım. Eksi 2'den başlıyor sonsuza kadar. Yani cevabımız buradan A seçeneği geldi. Evet, ikinci sorudayız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon vermiş bana. Bu fonksiyonun azalan olduğu en geniş aralığı bulunuz diyor. Şimdi biz artanlıkta ve azalanlıkta türev alacaktık. Fonksiyonun türevini alıyoruz. X küpün türevi 3x kare. Daha sonra eksi 3x karenin türevi eksi 6x. Eksi 9x'in türevi eksi 9. Artı 1'in türevi 0. Türevini aldıktan sonra 0 eşitleyecektim. Ne yaparız burada? İşte 3'e bölelim. 3'e bölebilirim. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Çarpanlara ayırıyoruz. İşte eksi 3'e 1. Çarpımları eksi 3, toplamları eksi 2. O zaman ben bu fonksiyonu şöyle yazıyorum. X eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde yazıyorum. Eşittir 0. Buradan x eşittir 3 geliyor. X eşittir eksi 1 geliyor. O zaman eksi 1 ile 3. Bunun kökleri, türevin kökleri. Şimdi şöyle yapalım. Evet, şurayı güzelce yazalım. Şimdi bu kimin tablosu arkadaşım? Bu türevin tablosu, tamam mı? Gidip işarete bakıyorum. Türevin işareti neydi? Artıydı. Onun için artı, daha sonra eksi, sonra artı. Türevin sıfırdan büyük olduğu yerlerde fonksiyon artan, sıfırdan küçük olduğu yerlerde azalan, sıfırdan büyük olduğu yerlerde artan. Benden ne istiyor? Azalan olduğu kümeyi bul diyor. Azalan olduğu küme burası oluyor. Eksi 1'e 3. İkisi de kapalı arkadaşım. Onun için buradan cevap B seçeneği geldi.
Evet, gelelim 3. soruya. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Azalan olduğu en geniş aralık da verilmiş bize. Ne soruyor? A artı B toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşım bunun türevini alalım önce. Şimdi fx'in türevi eşittir x küp. Ax küpün türevi a başta zaten. 3 başa geçti. 3ax kare oldu. Daha sonra bx karenin türevi 2bx oldu. Daha sonra eksi 12x'in türevi eksi 12 oldu. Bu şekilde türevini aldım. Şimdi türevini aldıktan sonra bak azalan olduğu en geniş aralık mesela eksi 1 2 varmış. Ben bunun işaret tablosunu yapayım sana. Artıymış, eksiymiş, artıymış. Yani bunlar da türev sıfırdan küçük geliyormuş. Ya demek ki bunlar köküymüş, tamam mı? Türevin kökleri bunlar. Biz bu eksi 1 ile 2'yi nasıl buluyorduk? 0 eşitleyip buluyorduk. O zaman diyeceğim ki f'in türevinde eksi 1 yazınca 0 oluyormuş. Aynı şekilde f'in türevinde 2 yazınca 0 oluyormuş. Gittim yukarıda eksi 1 yazdım. Eksi 1 yazınca burası 3a geldi. Eksi 1 yazdım. Eksi 2b geldi. Eksi 12 eşittir 0 oldu. 2 yazarsam buradan bir 4 12a geldi. 12a artı 2 yazdım. Burası 4b geldi. Eksi 12 eşittir 0 oldu. 3a ondan sonra eksi 2b eşittir 12 oldu. Ve 12a artı 4b eşittir yine 12 oldu. Şimdi burada a ve b istediği için benden a artı b toplamını istediği için bir tanesini götürelim. Mesela yukarıyı 2 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. 2 ile çarptım 6. 12 de burada var 18a. 2 ile çarptım bak bu b'ler birbirini götürdü. 2 ile çarptım 24. Burası 24 oldu. Bir de 12 eklersem 36 oldu. Demek ki buradan a eşittir 2 geldi. Şimdi a 2 ise bunu bir tanesini de yerine yazalım. Şimdi nasıldı arkadaşım? 3a eksi 2b eşittir 12 idi. A yerine 2 yazarsam 6 eksi 2b eşittir 12 gelir. Yer değiştirdim. Şurası b. Eksi 6 eşittir 2 tane b yaptı. B de buradan eksi 3 geldi. Peki ne istiyordu benden? A ile B'nin toplamını. İşte bunları toplarsam da cevabımız oradan eksi 1 geliyor. Yani 3. sorunun cevabı B seçeneği geldi. Evet, dördüncü soru. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun grafiğini vermiş bize. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşım dikkat ediyor musun? Bak fonksiyon artarak gidiyor, sonra azalmaya başlamış, tekrar artmış. Şimdi biz şunu bileceğiz, tamam mı? Artan olduğu yerlerde fonksiyonun türevi sıfırdan büyüktür.
Azalan olduğu yerlerde ise fonksiyonun türevi sıfırdan küçüktür. Tamam mı? Fonksiyon artansa türevi sıfırdan büyüktür. Azalansa türevi sıfırdan küçüktür. Şimdi fonksiyon ne yapıyor? Artarak gidiyor bak. Bu bölgede f'in türevi sıfırdan büyüktür arkadaşım. Arttığı yerlerde. Azaldığı yerlerde mesela buradan böyle azalarak gidiyor. Nereye kadar? Buraya kadar. İşte burada fx'in türevi sıfırdan küçüktür. Burada tekrar neye başladı? Artmaya başladı. Fx'in türevi sıfırdan büyüktür. Tamam mı? Artan olduğu yerlerde hep türev sıfırdan büyüktür. Şimdi şurayı biraz içli dışlı yazdım. Hemen orayı düzenleyeyim. <clears throat> Fx'in türevi sıfırdan büyüktür demiştik. Şimdi arkadaşım bak. Sıfırın olduğu bölgeye gider misin? Şimdi şu mavi kalemi alalım. Evet. Sıfırın olduğu bölge burada. Şimdi buradan yukarı gittim. Nereye düştüm? Türevin azalan olduğu yere. Türev azalansa eksidir. Negatif işareti. Tamam mı? Sıfırdan küçüktür yani. Fx'in türevi sıfırdan küçüktür. Eksi 3 noktasına gittim. Arttığı bölgeye denk geldim. O zaman artıdır. Artıyorsa türev sıfırdan büyük. Çarpınca eksi geldi. Doğru. 3 noktasına gittim. Tam orada türev sıfırdır arkadaşlar. Bakın burada bir çizgi koymuş ya. Bu türevin sıfır olduğu anlamına geliyor. Onun için bu direkt yanlış. Çünkü 3 noktasında türev sıfırdır. Hatta bak eksi 2'ye dikkat eder misin? Bak işte burada da bir çizgi var ya. Eksi 2'de de sıfır. Şimdi bu gitti o zaman. Eksi 5'e bakmama gerek yok. Hadi bakalım, ona da bakalım. Eksi 5 bak arttığı bölgede şöyle aşağıdan artarak geliyor ya. Eksi 5'te normalde pozitif. Şimdi eksi 5'te pozitif dedik. 2'dekine bakıyoruz. 2 nerede? Burada. Nerede? Türevin azalan olduğu yerde. Yani sıfırdan küçüktür. Çarpınca negatif oluyor. Yanlış oldu. O zaman cevap yalnızca 1 A seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Evet, 5. soru. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere AB kapalı aralığında tanımlı. AB açık aralığında türevlenebilir bir f fonksiyonu vermiş bana. Hangileri aynı aralıkta azalandır diyor. Arkadaşım bak şimdi hemen şuradan bir not çıkartacağız kendimize. Diyeceğiz ki fx burada sıfırdan büyük. Niye? X ekseninin üstünde. Sonra artarak gitmiş değil mi yukarıya doğru? O zaman diyeceğim ki fx'in türevi sıfırdan büyüktür. Niye? Artan çünkü. Bir de x sıfırdan büyüktür. Yani o bölgedeki evet bütün x'ler, şu AB aralığındaki bütün x'ler sıfırdan büyüktür. Şimdi bana sorulan birincisi var mesela. Birinciye bakalım. Bana diyor ki f kare x fonksiyonları azalan mı artan mı? İşte onları söylüyor bana. Şimdi ben de şöyle diyeceğim. Bana ne sorarsa sorsun artan mı azalan mı ben onun türevini almam lazım. Onun için f kare x'in türevini alıp ona göre yorum yapacağız arkadaşım. Şimdi bunun türevini alınca 2 başa geçiyor önce. 2 fx oluyor. Çarpı f'in türevinde x oluyor. Tamam mı? Şimdi 2 başa geçti fx çarpı bir de içinin türevi. Bunu daha önceki konularda bahsetmiştik.
Şimdi fx'in kendisi neydi? Pozitifti. Burası pozitif. Yan tarafta şu yazdıklarımız önemli. Fx'in kendisi pozitiftir. Türevi neydi arkadaşım? Pozitifti. O zaman artı ile artının çarpımı artı sıfırdan büyük oldu. Biz fonksiyonun türevini aldık, sıfırdan büyük geldi. O zaman neymiş bu? Azalandır diyor. Yanlış. Şimdi ikinciye bakalım. Şöyle onu da yazayım. Eksi fx. Bunun türevi nedir? Eksi fx'in türevi nedir? Eksi f'in türevinde x'tir arkadaşım. Peki f'in türev fonksiyonuna baktığım zaman türev fonksiyonu neydi? Artandı. Yani burası artı. Artı ile eksinin çarpımı oldu? Eksi. Ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. O zaman sıfırdan küçükse azalandır. Yani doğru. Peki 1 bölü fx. Şimdi burada biraz işimiz var. Çünkü burada bir bölümün türevini yapabiliriz ya da fx üzeri eksi 1 yapabiliriz. Ve ben nereden yapayım? Fx üzeri eksi 1'den yapayım. Tamam mı? 3. Fx üzeri eksi 1. Hani size farklı bir şey olsun. Bölümün türevini az çok biliyorsun. Birincinin türevi payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Ve biz buradan alalım. Fx üzeri eksi 1'in türevini alıyorum. Önce eksi 1 başa geçti. Fx üzeri eksi 2 oldu. Daha sonra çarpı bir de içinin türevi. F'in türevinde x geldi sevgili arkadaşım. Tamam mı? Eksi 1 bölü fx'in karesi geldi. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Fx'in kendisi neydi? Sıfırdan büyüktü. Eksi ikinci kuvvetini alırsam yine sıfırdan büyük olur. Payda da olacak ya, karesini alıyormuşum gibi düşün. Sıfırdan büyük olur. Önünde ne var? Eksi var. O zaman burası eksi oldu arkadaşım. Peki türevin kendisi neydi? Pozitifti. Burası da artı. Artı ile eksinin çarpımı ne oldu? Eksi. Yani ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. Sıfırdan küçükse azalandır. Yani doğru. Onun için cevap buradan E seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Evet, 6. soru. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. Parçalı fonksiyonlardan oluşan bir grafik. Buna göre f fonksiyonunun ekstremum noktalarının apsislerinden oluşan küme. Ekstremum nokta ne demekti? Ekstremum nokta maksimum ya da minimum noktalardı, tamam mı? Yerel maksimum, minimum noktalar, bunlara bakmaya çalışacağız. Şimdi burada dikkat edersen şu A noktasında büyük bir değer almış, maksimum değeri. Ve buradaki B noktasında o bölgede en küçük değeri almış A ve B noktaları. Bunlar ekstremum noktalarıdır. Mesela C noktasına baktım. Evet tamam, sağdan soldan limitlerine bakmıyoruz. Biz aldığı değere bakıyoruz. O bölgede maksimum bir değer almış, tamam mı? Şimdi diğerine bakarsam burada K var arkadaşım. Bak K'yı gördün mü? K'da da bir maksimum değer var. Ama buradaki E hakkında bir şey diyemeyiz. Çünkü E maksimum olamaz. Çünkü yakınında üst tarafında maksimum değer var. Minimum da olamaz. Ona da bir şey diyemem. D noktası açık aralık zaten. Her ikisinde de açık aralık. Başka A noktasının sol tarafı zaten sağ tarafını söyledik. Maksimum değeri almıştı orada. A, B, C ve K var. A, B, C ve K var. Yani cevap buradan C seçeneği geldi sevgili arkadaşım.
Gelelim 7. soruya. A ve B gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu tanımlanmış. 2'ye 5 noktası f fonksiyonunun ekstremum noktası olduğuna göre diyor. Şimdi bak bu gerçekten çok önemli. Ekstremum noktası olduğuna göre diyorsa işte burada diyeceğim ki arkadaşım f2 5'tir. Tamam mı? Ekstremum noktası çünkü. Sonuçta o nokta fonksiyonun üstünde değil mi? Evet. O zaman f2 demek ki 5'tir. İşte daha önemlisi ekstremum nokta olduğu için, yani maksimum ya da minimum nokta olduğu için bu fonksiyonda türev 0'a eşittir. Çünkü polinom şeklinde bir fonksiyon bu. Fx'in türevinde 2 yazarsam 0 oluyor. Anlaştık? Durum böyle. Peki bu başka bir şey yok. Önce bunu uygulayacağım. Fonksiyonun türevini alıyorum. Fx'in türevi eşittir. X üzeri 4'ün türevi 4x küp artı ax'in türevi a, b'nin de türevi 0 zaten. Burada 2 yazınca 0 oluyormuş. O zaman 0 eşittir 2 yazdım. 2'nin küpü 8, 4 ile çarptım. 32 artı a oldu. Bunu karşıya atınca a buradan eksi 32 geldi sevgili arkadaşım. Şimdi bana ne diyordu? F2 5 diyordu. O zaman götürüp şurada 2 yazıp x yerine 2 yazıp 5'e eşitleyeceğim. 5 eşittir. X yerine 2 yazdım. 16 tane a. Dur bir dakika, olmadı. X yerine ne yazıyorduk? 2 yazıyorduk. 16 artı, yanlış yazdım orayı, pardon. Evet, tamam. X yerine 2 yazdım. 16 artı 2a. Evet, artı b oldu. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. A'yı bulmuştuk. Eksi 32 idi. O zaman 5 eşittir 16 eksi 64 oldu burası. Artı b. Evet, buradan 5 eşittir eksi 48 artı b yaptı. Eksi 64. At karşıya, burası 53 oldu. 53 eşittir B oldu sevgili arkadaşım. Şimdi B'yi buldum, A'yı buldum. Ne yapıyor? A ile B'nin toplamını istiyor. Evet, bunları da toplayınca 53 eksi 32. Şimdi 52 olsaydı 32 çıkarsam 22, 23 oldu o zaman arkadaşım. Doğru mu? Bir dakika. 52 olsaydı 32 20 olurdu. 21 oldu. Pardon. 21 buluyoruz sorumuzun cevabını. Yani Denizli geldi. Evet, 8. soru. A ve B negatif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde AB aralığında tanımlı, AB aralığında aynı şekilde açık aralığında türevlenebilir fonksiyonlar verilmiş bana. Hangisi aynı aralıkta daima artandır diyor sevgili arkadaşım. Öncelikle şunu düşünelim. Bu ikisi de pozitif değil mi bu aralıkta? Verilen aralıklarda pozitif. Yani fx'in kendisi de sıfırdan büyük. Gx'in kendisi de sıfırdan büyük. Fx artan bir fonksiyon olduğu için türevi sıfırdan büyüktür. Gx'e bakıyorum. Gx azalan bir fonksiyon olduğu için gx'in türevi nedir arkadaşım? Sıfırdan küçüktür. Niye? Azalan bir fonksiyon.
Bana bu şekilde hangileri daima bu aynı aralıkta artandır ya da azalandır derse şıkların türevini alacağım sevgili arkadaşım. Öncelikle basit anlamda şu gözüme çarpanlara bakayım. Toplamları ne olur? Ayrı ayrı türevlerini alsam biri sıfırdan, biri sıfırdan büyük, biri sıfırdan küçük geliyor. Onun için olmaz, daima artı olmaz, tamam mı? Yani şıklardakinin türevlerini alarak konuşuyorum. Mesela çıkart diyor. Bu f'in türevi eksi g'nin türevi. Ya f'in türevi neydi? Her zaman pozitifti değil mi? Her zaman pozitif. Peki g'nin türevinin kendisi neydi? Kendisi arkadaşım negatifti türevini aldığım zaman. Türevini alınca negatif oluyorsa eksi ile eksi ne oldu? Artı oldu. Yani oldu. Onun için cevap buradan C geliyor. Bunu bir daha anlatalım mı? Verilen C şıkkının türevini alıyorum. F'in türevi x eksi g'nin türevi x. Ben diyorum ki bak şimdi şöyle anlatayım. F'in türevi zaten pozitif değil miydi? Evet. G'nin türevi negatif miydi? Evet. Eksi ile eksinin çarpımı ne olur? Artı. O zaman artı ile artı artı oldu. Pozitif oldu. O zaman artandır. Bu şekilde cevap C diyebilirim. Diğerlerinde de teker teker türev alıp bakmamız lazım ama C şıkkını bulduğum için geçiyorum sevgili arkadaşım. Evet, geldik 9. örneğe. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı türevlenebilen ve artan bir fonksiyon yardımıyla G ve H fonksiyonları yazılmış. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşım şöyle bir fonksiyon tanımlayalım mesela. Hani burada pozitif, negatif falan dememiş bana da artan bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Şöyle hani aşağıda da değer alabilir. Hiç önemli değil. Şimdi bu fx. Diyor ki bana f eksi x. Bunu fonksiyonlarda, uygulamalarda yapmıştık arkadaşım. İçinde x yerine eksi x yazıyorsa y eksenine göre simetriğini alacaksın. Şimdi ben bunun tutup da y eksenine göre simetriğini alırsam şöyle bir fonksiyon olur. O zaman bu fonksiyon ne olur? Azalan bir fonksiyon olur. Yani fx'in y'ye göre simetriğini alıyorum. O zaman bu bize verilen gx fonksiyonu azalan bir fonksiyon. Peki şimdi diğeri diyor ki bana mutlak değeri hx eşittir fx'in mutlak değeridir diyor. Şimdi bununla ilgili bir şey söyleyemem. Niye söyleyemem? Mesela fx böyle bir fonksiyon olursa ben bunun mutlak değerini alırsam mesela fx böyle olsun. Mutlak değeri eksenin altında kalanı artıya çevir demek. Bak şurası eksenin altında ya. Burayı artıya çevirmem lazım. Yukarıya almam lazım. O zaman artıp azaldı. Hani kesinlikle ben bunun hakkında bir şey söylemiyorum. Hx hakkında hiçbir şey söyleyemiyorum sevgili arkadaşım. Çünkü bana bunun pozitif ya da negatif olduğunu vermemiş, eksenin altında kalıp kalmadığını söylememiş. Sadece türevlenebilen ve artan bir fonksiyondur demiş. G fonksiyonu gerçel sayılar kümesinde azalandır. Evet azalandır. Doğru. Kesinlikle doğru. H fonksiyonu artandır. Bilemeyiz. Artıp azalabilir. Onunla ilgili kesin bir bilgim yok. Hx çarpı gx fonksiyonu azalandır diyor. Bunu da bilmiyorum ki hani azalan mı artan mı kimi bilmiyorum. Hx fonksiyonunu bilmiyorum. Onun hakkında yorum yapamıyoruz. Onun için yalnız bir doğru olacak. Cevap A seçeneği sevgili arkadaşım.